Arkadaşlar çok mutluyum şu an.
Champions Road'u bitirdik.
Onur başlat, Onur tüpe gir. Onur ben öleyim önemli değil. Sen tüpü bitir. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Onur aşağı düşme mal gibi lütfen. Bir tane daha tüpe şeye gireceğiz. Şu kutuya gireceğiz. Onur. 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 Bak hiç komik olmaz ölürsen. Arkadaşlar bir dakika, Onur gamer moment yapamıyor.
Gel Batuhan, beraber tutalım.
Ben elimde kamera var.
Bekliyorum seni orada.
Aa!
İşte bu.
Aa! Aa! Bu tüm haterlara gelsin. Aa!